Shall we invite them to dinner?
Onları akşam yemeğine davet edelim mi?
We shall meet at the park.
Parkta buluşacağız.
They shall be arriving shortly.
Kısa bir süre içinde gelecekler.
He shall not be late again.
Bir daha geç kalmayacak.
Shall we go out for lunch?
Öğle yemeğine çıkalım mı?
He shall return soon.
Yakında dönecek.
Shall we take a walk in the park?
Parkta yürüyüş yapalım mı?
I shall do my best to help.
Yardım etmek için elimden geleni yapacağım.
You shall have all the support you need.
İhtiyacınız olan tüm desteği alacaksınız.
You shall not steal.
Çalmayacaksın.
Shall we start the meeting now?
Toplantıya şimdi başlayalım mı?
I shall always remember your kindness.
Her zaman senin nezaketini hatırlayacağım.
You shall not pass without a ticket.
Bilet olmadan geçemezsin.
They shall obey the rules.
Kurallara uyacaklar.
Shall I bring you some coffee?
Sana biraz kahve getireyim mi?
We shall see who wins.
Kim kazanacak göreceğiz.
We shall celebrate your success.
Başarını kutlayacağız.
We shall begin as planned.
Planlandığı gibi başlayacağız.
She shall have finished the work by then.
O zamana kadar işi bitirmiş olacak.
You shall receive your package tomorrow.
Paketinizi yarın alacaksınız.